Merhaba. Selam. Bir gelen kişi. Abonem 3 tane abone düşmüşüz. Ay, bu ne, bu ne? Ya. Bir dakika. Geldim. Geldim. Çok PKX oynayacağım. Fan buluşması yapmak isteyenler gelsin ve beni eklesin. Fan buluşması derken sadece fanım olanlar değil, hayran buluşması. Yani takipçilerin buluşmaları. Takipçilerimle buluşmak istiyorum. Takipçim olanlar bir gelsin yanıma. Veya yeni takipçi ama yine de buluşmaya katılmak isteyenler gelebilir. Buluşmaya. Buluşmak için EPKX 704 yazmanız gerekiyor. PKX ad ve kod yerine ve bana arkadaşlık isteği göndermeniz gerekiyor. Gönderdiğinizde arkadaşları kabul ediyorum ben. Ve böylece ekleyeceksiniz. Bir kişi daha ekleyebilir. Ama ne kadar kalabalıktık ya buluşmada. Çok kalabalıktık ya. Maalesef şu an kalabalık değiliz. Kimse yok çünkü yanımda gelmediler. Eymen nerede ya? Eymen nerede? Heh, buradaymış. Neyse.
Ben bu canlı yayını buluşma yapmak için açtım. Tek amacım o. Bir şunları yakalayalım. Ay hadi be. Neyse. Şu PK hissi bir kasalım. Aleyküm selam. Crazy kasalım. Bilmiyorum. Yaşamı. Sadece ay ve yılımı biliyorum. Ay ve günümü biliyorum. O kadar doğum tarihimi falan bilmiyorum hepsini. Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim. Algılama var mı? Algılama varsa sorun yok herhalde. Neyse. Buluşmak istiyorum. Buluşmak için beni ekleyebilirsiniz. 8. Oldu mu? 8. 8'e gidiyorum ben. Ay. Belli oluyor mu ki 8 oldum? Daha mı küçük gösteriyorum, 7 falan? Yoksa. Hı. Dur ya. Hı. Gel bakalım. Daha en hızlı ben giderim gibi düşünüyorum. Elif. Ay füzeyi nasıl fırlatacağım? Böyle gidiyorduk. Çok aç durdum ya. Kaç gibi? Kaç gibi gösteriyorum ki? Şimdi söyle bakalım kaç gösterdiğimi. Şimdi söyle.
Normalde sesim şöyle. Nasılsınız? Yok artık. O kadar da değil. He, sınıf olarak mı? Ben de yaş olarak sandım. Merhaba, Bodur'da yapar mısın? Yeter. İstemiyorum. Aslında 7'ydim ama 8'e geçeceğim. O yüzden öyle dedim. Yani 8'e geçtim. Ne yapsak? Buluşmak istiyorum. Sen gel. Ya nerede şu Crazy Run ya? Ben gire gire buna mı girmişim? Crazy Run nerede? İstediğin oyun dışarıda. 7. Ama 8'e geçeceğim. Yani karneler alındı ya. 8 aldım. Ama aslında şaka yaptım. O kadar büyük değildim. 8-7 falan. 6-5 de değildim. Ama 5 idim. 5'tim yani. Sana söylemedim çünkü yaymanı istemiyorum. Sesin kalın mı anlamadım ki. Kimisi ince diyor, kimisi kalın. Sen erkek misin? Evet. Erkeğim. Erkek olduğum zaman kaç gösteriyor ki sesim? Erkeklere göre kaç gösteriyor ki? Yani bu sene 5'e geçtim. Daha okul açılmadı ama 5. sınıfım. Çünkü karneler alındı ve 4'ten 5'e geçtim.
Erkeğim. Ama sesim kalın mı ince mi sence? Bir 5. sınıf için. Sence ne? Ay ilk kat ödül alacaktım. En sevdiğin renk ne? Mavi. Sesin kız gibi. Ya aynen. Aynen. Şu an kısmı bir dakika. Şu an kısmı söyle bakalım. Sağ ol. Çünkü hep sesim doğuştan öyle. Ama kısık değil. Merhaba. Tamam kızsın anladık o zaman. Ne yani sesimi kalınlaştırabiliyorum da inceltebiliyorum da. Ya da yayında kimse yok. Sen söyle bakalım sen kaç yaşındasın? Sen hangi ilde yaşıyorsun? Ben söylerim sen söyleyeceksin. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ben Aydın'da yaşıyorum. Ay Aydın değildi ya, İzmir'de. İzmir merkezinde oturuyordum. Sen nerede oturuyorsun? 6 kişi olduk en azından. Ama önceki yayın patlıyordu ya. Öyle bir buluşma yaptık ki yani. Aşırı buluşma yapmıştık. Merhaba. Buluşma çok doluydu. Videolarımdan izleyebilirsiniz. Son videolarımdan. Elazığ'da yaşıyorum. Yaşın kaç? Veya kaçıncı sınıfsın? İkinci sınıf.
Sen de söyle o zaman. Madem taklidimi yapıyorsun, sen de söyleyeceksin. Kaçıncı sınıfsın? Yaşın kaç? Veya hangi ilde yaşıyorsun? Ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de yaşıyorum şüpheli. Ama biraz daha yukarılardayım ya. İzmir'de yaşıyorum şüpheli. Aslında biraz <laughs> daha yukarılarda yaşıyorum ama. Bilir misin? İ ile başlıyor ama sence neresi? Sence nerede yaşıyorum? Kısa benzer bir yanı var mı? Cidden. Mesela şu an erkek mi gözüküyor kız mı? Çok merak ettim. Gerçekten aşırı merak ettim. Şu an kıza benziyor mu? Söyleyeceksin. Yani erkek olduğunda anlaşılıyor yani. O kadar da değil. Yani herkes sesi çok abartıyor ya. İstanbul. He, evet. İstanbul'da yaşıyorum ama her an Antalya'ya taşınmaya veya Muğla'ya taşınmaya gidebiliriz. Evet o. Burası. Ama keşke İzmir'de yaşasam ya. Ama İzmir'le İstanbul'un trafiği bir ayrı, ayrı ya, şüpheli. <laughs> İzmir öyle bir kaynar ki trafikte, özellikle İstanbul. Bence sesi kız gibi değil. Her erkeğin sesi aynı olmayabilir. Evet. Evet, sırf bunu sesimi kalınlaştırarak konuşacağım ya. Yeter ya. Yani şöyle konuşacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Öyle konuşacağım yani en son. Hangi semt? Sen? Sen hangi semt? Sen nerede yaşıyorsun? Sen hangi semttesin? Hadi söylesene. Söyle bakalım. Ya çok sıkıldım, ben yayını kapatacağım. Siz de o buluşmadaki videolarıma bakın en